O depremde yitirdiğimiz
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Cumhur İttifakı Arsuz Belediye Başkan Adayı Gıda Mühendisi Değer Tultak, meclis üyesi adayları vatandaşlarla Karaağaç'ta buluştu.
ve bu depremde vefat eden yitirdiğimiz kardeşlerimizi artık geri getiremeyiz.
Arsuz'un hizmete doyması için çalıştıklarını belirten Milletvekili Abdülkadir Özel, Devlet Hastanesi başta olmak üzere kamu yatırımlarından en yüksek payı almasını sağladıklarına vurgu yaptı.
Mekanları cennet olsun. Rabbim geride kalan yakınlarına sabırlar versin. Fakat bir şey yapabiliriz. Onların geride bıraktıkları hatıralarına sahip çıkabiliriz. Onların geride bıraktıkları evlatları için daha yaşanabilir, daha güzel bir Hatay'ı ve Arsuz'u beraber inşa edebiliriz. Bu bir yerel seçim arkadaşlar. Biz bütün farklılıklarımızla ve renklerimizle güzeliz. Bütün farklılıklarımız ve renklerimizle Hatay'ız. Biz hoşgörü, barış ve kardeşlik yurdu Hatay'la dışarıda Hataylı olarak övünürken aslında bu renklerimizle gurur duyduğumuz için övünüyoruz. Hiçbirimizin de inkar etmez. Sayın İbrahim Gül'e hangi bakanlıktan ne kadar halı saha istediysem Sayın Asaf Güven'e de o kadar halı saha istedim. Sayın Rıfat Sarı'ya kaç adet araç istediysem Belediyeler Birliği'nden Sayın Asaf Güven'e o kadar araç istedim. Sayın Ayhan Yavuz'a kaç adet çöp konteyneri istediysem aynı miktarlarda ve oranda Sayın Asaf Güven'e de istedim, Sayın Ökeş Elmasoğlu'na da istedim. Bölgenin milletvekili bir kardeşiniz ve evladınız olarak Hataylı hemşehrilerimize hizmet edecek belediyelerin siyasi partisine bakmadım. Yeter ki bu hizmetler gelsin, Arsuzlu'ya hizmet olsun, Erzinli'ye hizmet olsun, Kırıkhanlı'ya, Belenli'ye, İskenderunlu'ya hizmet olsun diye baktım.
Deprem sonrası Arsuz'un yeniden ayağa kalkması için gerekli tüm çalışmaları yapmaya devam edeceklerini belirten Vekil Özel, Belediye Başkan Adayı Gıda Mühendisi Değer Tultak'la yepyeni bir vizyon getirmek hedefine dikkat çekti.
Bugün de aynı yerden bakıyoruz, aynı cepheden, aynı zaviyeden bakıyoruz. Bir seçime gidiyoruz. 31 Mart inşallah kazasız belasız atlatılır. Bu bir demokrasi şöleni. Zorbalıkla değil, milletin tercihleriyle sandıktan birileri belediye başkanı çıkacak. Biz arzu eder ve isteriz ki hem büyük